Film başlıyor ve ıssız bir çölün ortasında yaralı bir kızın birinden kaçarak koştuğunu görüyoruz. Ağzı kanlar içindeydi ve arkasında bir araba vardı. Şimdi arabadan bir adam inip ona bir su şişesi ve bir tabanca fırlatıyor. Kadın önce suyu içer ve hızla tabancayı alıp doldurur. Bu tabancayla o adamı öldürmek ister ama nişanı tutmaz ve sonunda adam o kızı arabasının altında ezerek öldürür. Sahne kesilir ve tekrar çölde yürüyen bir kız gösterilir. Onun adı Bobbi ve şu anda kız kardeşiyle telefonda konuşuyor. Konuşmalarından anlaşılıyor ki Bobbi daha önce ona iyi davranmamış olan erkek arkadaşının yanına gidiyordu. Hatta ona el bile kaldırmıştı. Kız kardeşi, ya babamız gibi o da kötü biri çıkarsa ve tüm hayatın annemiz gibi işkenceyle geçerse, diyor. Ama Bobbi kız kardeşinin söylediklerini dinlemiyor çünkü şu anda ilişkisine bir şans vermek istiyor. Yolda bir benzin istasyonunda duruyor ve orada Şerif'le karşılaşıyor. Şerif ona bira teklif ediyor ama Bobbi onunla konuşmakla ilgilenmiyordu. Parasını ödeyip yoluna devam ediyor. Hala erkek arkadaşına karşı onu dolduruşa getiren kız kardeşiyle konuşuyordu. Bu yüzden Bobbi çok sinirleniyor ve hız yapmaya başlıyor. Böylece yolda bir şerif arabasının da park halinde olduğunu ve onu gördüğünü fark etmemişti. Şerif peşine takılıp durmasını işaret edince durmak zorunda kaldı. Camdan baktığında bunun yakıt istasyonunda kendisiyle konuşmaya çalışan aynı şerif olduğunu gördü. Şerif onun belgelerine bakar ve daha sonra ona bin dolarlık bir ceza kesildiği söylenir. Aşırı hız yaptığı için bu kadar yüksek bir ceza, onun yanında bu kadar para da yoktu. Bunun üzerine şerif, "Arkaya bak, arabamın ışıkları kırılmış," dedi. "Arabandan attığın bir şey yüzünden ışıklar kırıldı." Bobbi böyle bir şey yapmamıştı ama yine de şerif tüm suçlamaları ona yöneltiyordu. Şerif onun hiçbir sözünü dinlemedi ve istersen benzin istasyonundaki A T M'den para çekip getirebilirsin, o zamana kadar belgelerin ve telefonun bende kalacak, dedi. Bobbi sinirlendi ve sordu, bu hangi yasa? Siz benden telefonumu da aldınız. Şerif de öfkelendi ve bana yasa öğretmene gerek yok, ne diyorsam onu yap, dedi. Benzin istasyonuna vardığında oradaki A T M'nin bir haftadır kapalı olduğunu öğrendi. Bobbi, buranın sahibine başına gelenleri anlatıyor, şerifin onu durdurduğunu ve çok büyük bir ceza ödemek zorunda kalacağını söylüyor. Adam, haftada birkaç kez bazı kızların buraya geldiğini ve sadece ceza için para çekmek zorunda kaldıklarını söyledi. Adamın söylediklerinden Bobbi, şerifin bunu bilerek yaptığını ve kızları rahatsız etmekten zevk aldığını anladı. Ona bir ders vermek için Bobbi, şerifin kurbanı olmayacağına ve kimliğiyle telefonu şerifte kalsa bile ona para vermeden buradan ayrılacağına karar verdi. Bobbi kaçarken şerif onu uzaktan fark etti. Görüyoruz ki Bobby'nin telefonuna erkek arkadaşından da bir arama geliyordu. Şerif ise aramayı açıp ona Bobby'nin onu sonra arayacağını söyledi. Şerif telefonu bir kutuya attığında o kutuda daha birçok telefon ve kimlik olduğunu gördük.
Şerif silahını çıkarıp Bobby'nin farına ateş eder ve böylece Bobbi de mecburen durmak zorunda kalır. Şerif yanına gelip ona neden oradan kaçtığını, oysa kendisinin orada beklemesini söylediğini sorar. Bobbi, lütfen durumumu anlamaya çalış der. Sevgilimin yanına gitmem gerekiyor. Eğer zamanında ulaşamazsam kesinlikle benden şüphelenecek. Şerif, gitmen zor der. Sana iki ceza daha yazıldı. Arabanın farları da kırık. Ayrıca Bobby'yi aramaya başlar. Bobbi bu tuhaf davranışlardan hiç hoşlanmaz. Şerif ona, tüm bu süreç boyunca ehliyetin bende kalacak der. İstersen cezayı ödeyip ehliyetini geri alabilirsin. Bunun üzerine Bobbi hızla oradan ayrılmaya çalıştı. Ama tam o sırada Şerif'in arkadan Bobby'nin lastiğini patlattığını gördük. Tabancayla ateş edince Bobby'nin arabası kontrolden çıktı ve kuma saplanmaya başladı. Bobbi bu adamın onunla ölümcül bir oyun oynayacağını anladı. Canını kurtarmak için Bobbi yaya olarak kaçmaya başladı. Bir adamın parasını çaldı, böylece bu parayla Şerif'ten kurtulabilecekti. Ve sonra rahat bir nefes almak için oraya oturdu. O sırada bir garson oraya geldi ve Bobby'den bir sipariş vermesini istedi çünkü sipariş vermeden burada oturmak yasaktı. Bobbi kahve siparişi verdi ve tam o anda Şerif'in de oraya geldiğini gördü. Korkuyla hemen kalktı ve tuvalete doğru gitti. Oradan kaçmak için başka bir yol arıyordu ama hiçbir yol bulamadı. Ona iyi gelen bir şey ise Şerif'in arabasını da buraya getirdiğini öğrenmesiydi. Bunu görünce aklına yeni bir fikir geldi ve hemen telefon kulübesine gidip dokuz yüz on biri aradı, onlardan uzaktaki benzin istasyonunda yardım istedi. O, tüm bölgede sadece bir tane şerif olduğunu ve yardım için yine onun benzin istasyonuna gönderileceğini biliyordu. Kendisi ise hemen erkek arkadaşını aradı ve ona tüm durumu anlatmaya çalıştı. Bir şerifin peşinde olduğunu söyledi. O şerif onun hayatına kasteden biri haline gelmişti. Ama burada erkek arkadaşı onun söylediklerini anlamak yerine tam tersine onu aldatmakla suçlamaya başlıyor. Şimdi korkan Bobbi kız kardeşini aramaya çalışıyor. Ona tam başının belada olduğunu söylemek üzereydi. Arkasından şerifin sesi geldi. Şerif ona ehliyetini, telefonunu ve anahtarlarını geri vermek için buradaydı. Bunu görünce şok oldu. Bir insanın davranışı bu kadar hızlı nasıl değişebilirdi? Her şey normal görünüyordu. Bu yüzden kız kardeşine de belki de sadece kuruntu yaptığını söyledi. Şimdi burada her şey yolunda. Öte yandan Bobby'nin parasını çaldığı adam paraların çalınmasından garsonu sorumlu tuttu ve patronu da onun açıklamasını dinlemeden işten çıkardı. O, üzgün bir şekilde dışarıda oturuyordu. O sırada Bobbi dışarı çıktı ve ondan kendisini götürmesini istedi. Kız da kabul etti ve ikisi birlikte yolculuklarına başladılar. Sohbet ediyorlardı ki aniden bir silah sesi duyuldu. Kurşun kızın başına isabet etti ve kız öldü. Kanı da Bobby'nin arabasına bulaştı. Kızı öldüren ise başkası değil, nedenini bilmediğimiz bir şekilde kızları öldüren şerifti. Bobbi şok olmuştu. Bir anda böyle büyük bir kaza olması, birinin gözlerinin önünde ölmesi, nefes almasını bile engellemişti. Kendini sakinleştirmek için arabadan dışarı çıktı. Daha tam olarak rahatlayamadan Şerif'in şimdi onun peşinden geldiğini gördü.
Kaçmaya karar verdi. Tüm bunlar olurken Bobby'ye kız kardeşinden de bir telefon gelmeye başladı ve telefonu açıp olanları hızla ona anlatmak istedi. Ama o anda aramadaki kişinin aslında Şerif olduğunu fark etti. Şerif numarasını kız kardeşinin yerine kaydetmişti. Tam bu sıkıntıların ortasında Bobby'nin arabasının önüne birden bir kamyon çıkmaya başladı. Bobby hızla arabayı durdurdu ve kamyonu el sallayarak durdurdu. Kamyon şoförü hemen kamyondan indi. Bobby'nin halini görünce ona ne olduğunu sordu. Bobby ona, "Arkamda Şerif var," dedi. "O beni öldürmek istiyor. O, arkadaşımı da öldürdü. Lütfen bana yardım et." Durumun ciddiyetini gören adam, kamyonundan silahını alıp Şerif'e doğrulttu. Şerif ona, "Bu kızın söylediklerine inanma," dedi. "O bir katil. Bir kızı öldürdü. Polis sabah beri onun peşinde. Bu kızı bana teslim et ve sen git." Tır şoförü Bobby'ye bakar. Onun durumuna bakılırsa arabayı o sürmemiş gibiydi ve ıssız bir garaja ulaştı. Arabayı buraya park etti. Burada saklanacak bir yer arıyordu ama o anda birinin ayak seslerini duydu. Kendini korumak için savunma amacıyla buradan bir tahta aldı ve peşinden gelen adama saldırdı. Onun iyi biri olduğunu sandı ama o, bu garajda çalışan bir adamdı. Adam Bobby'yi içeri götürdü, yaralarını sardı ve ona kahve de yaptı. Bobby ona bütün hikayeyi anlatır, nasıl bir adamın peşinde olduğunu ve iki kişiyi öldürdüğünü söyler. Onun hikayesini dinledikten sonra adam Bobby'ye burada kalmasını söyler ve ona yardım etmek için patronunu çağırmaya karar verir. Çünkü patronunun kesinlikle yardım edeceğini ve Bobby'yi bu zor durumdan kurtaracağını düşünür. Bobby, tuvalete gitmek istediğini söyler ve o çocuk ona bir odayı işaret eder. Kısa bir süre sonra Bobby odaya girince çok şaşırır. Burada araba tamirciliğiyle ilgili aletlerin dışında çok tuhaf ve garip aletler de vardı. Mesela zincirli testere ve bu tür şeyler gibi. Bu şeylerin burada ne işi var diye şaşırdı. İlerleyince bir duvarda birçok kızın kimliğini gördü ve bu kimlikleri görünce Bobby'nin aklına buranın Şerif'e ait olabileceği geldi. Bunu daha yeni düşünmüştü ki Şerif karşısına çıktı ve Bobby çok korktu. Şerif, "Neden bu kadar kafa yoruyorsun?" diye sorar. Ben anlatayım, bu kimliklerdeki numaralar o kızın ne kadar uzağa kaçabildiğini gösteriyor. Bobby buradan kaçmaya çalışmadan önce kendini buranın tamircisi olarak tanıtan diğer adam Bobby'nin kafasına vurup onu bayıltıyor. Aslında bu adam da Şerif'in kardeşiydi ve Şerif'in bu tür işlerinde ona yardım ediyordu. İkisi de psikopattı. Bir süre sonra Bobby kendine geldiğinde bir sandalyeye bağlandığını görür. Şerif, kadınlardan neden bu kadar nefret ettiğini ve neden bunları yaptığını anlatmaya başlar. Aslında onun annesi iyi bir kadın değildi. Kendi eğlencesine dalmış biriydi ve bu yüzden ikisi de çok acı çekmişti. Bundan sonra Bobby'ye bir bıçak gösterir ve bu bıçağı annesinin derisinden yaptığını söyler. Yani annesini de öldürmüştür. Şimdi ise aynı bıçakla Bobby'nin dilini acımasızca keser ve şöyle der.
Bu dille bana hakaret etmiştin ya." Acı o kadar fazlaydı ki Bobbi bir kez daha bayıldı. Kendine geldiğinde zincirlerinin çözülmüş olduğunu fark etti. Ayağa kalktı, Şerif'in bıçağını aldı ve buradan çıkmaya başladı. Şerif'in onun bu hamlesinden habersiz olduğu sanılmasın. Onunla birlikte olan her kız kaçmaya mutlaka çalışırdı. Şimdi Bobbi, tıpkı filmin başında gördüğümüz o kadın gibi gecenin karanlığında kaçıyordu ve Şerif arabasıyla onun peşindeydi. Bobbi de kaçmaktan yorulunca yere düştü. Şerif, önceki kızlarda yaptığı gibi bir mermiyle birlikte tabancayı onun yanına fırlattı. O, her kız gibi Bobbi'nin de ona ateş edeceğini bekliyordu ama Bobbi silahı kendisine doğrultup ateş etti ve bu Şerif'i çok sinirlendirdi. Şerif gelip Bobbi'ye bağırdı, bu oyunun böyle işlemediğini söyledi ve sonra Bobbi'nin aslında hayatta olduğunu gördü. Bobbi aslında havaya ateş etmişti. Şerif ona yaklaşır yaklaşmaz Bobbi Şerif'in kendi bıçağıyla ona saldırdı. Şerif acı içinde kıvranırken Bobbi Şerif'in arabasına bindi ve onu ezdi, böylece o canavarı öldürdü. Bundan sonra eve gitti. Oradan büyük bir silah aldı, bazı kimlikleri delil olarak topladı ve buradan ayrılmak üzereyken Şerif'in kardeşi arkasından geldi. Ona da acımasızca öldürdü ve sonra arabasına binip buradan ayrıldı. Bobbi, bu oyunu sonsuza dek bitiren kızdı. Tam o sırada telefonuna erkek arkadaşından bir arama gelir ve bunu görünce öfkelenir. Bu kadar zor bir zamanda onu kurtarmaya gelmemişti. Telefonu da oraya fırlatıp atmıştı. Görüldü ki Bobbi, Şerif'in kestiği kendi dilini de bir buz kutusuna koymuştu. Sonra onu tekrar yerine takmıştı ve işte hikaye burada sona eriyor.